Selamlar, burası Büyükçekmece kıyı. Görüyorsunuz. Şöyle bir manzara var. Burada da görüyorsunuz anten kulesi. Burası Beylikdüzü son durak olarak geçiyor. Rüzgarlı bir gün. Parçalı bulutlu. Görüyorsunuz ağaçlar. Yaşam kaynağımız. Oksijen üretiyorlar. Oksijen olmasa biz nasıl yaşayacağız? Yüce Allah bizleri şu dünyaya belli bir ömür için gönderdi. Bizlere bir ömür tayin etti. Bilmiyoruz ne kadar olduğunu. Allah'ın izniyle her anımızı dosdoğru yaşamaya çalışıyoruz. İnşallah bugün de hayırlı bir günümüz olacak. Ebedi hayatı takva dolu bir hayat daha biriktireceğiz. Görüyorsunuz bu şekilde. Kuş sesleri, rüzgarlı bir hava ve büyük, büyük çekmece.